Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Nasıl geçti hanımefendi? Evet. Nasıl geçti iki bin yirmi dört yılı?
Cehennem gibi geçti. Nasıl geçti?
Hadi ya. Senden nasıl geçti?
Hiç iyi geçmedi.
Valla. iki bin yirmi beşten ne bekliyorsun?
İnşallah hayırlı bir şeyler bekleyin.
Valla. Sen ne yaptın abla? Nasıl geçti iki bin yirmi dört yılı?
Berbat geçti ama inşallah iki bin beşte daha iyi olur.
Olur mu?
Olur.
Umutlu musun?
Umutlu değilim ama mecburiyetten böyle işte her pahalı, her şey pahalı. Emekliler nerede ucuz var onlara bakıyor.
Evet.
Ondan ya satıcı da zorlanıyor, alan da zorlanıyor. Hayat hayat böyle devam ediyor ama inşallah düzelir.
Satan da zorlanıyor. İnşallah.
Umudum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi abi iki bin yirmi dört nasıl geçsin? Ekonomik kriz, yani geçim sıkıntısı, milletin hiçbir şey alamaması, halden mal alıyoruz, getiriyoruz pazara satamıyoruz.
Hadi ya.
Ya öyle bak yirmi beş liraya elma almışız, e Kur'an yirmi lira satılmıyor abi. otuz beş liraya Arjantin alıyorlar, getiriyoruz otuza satılmıyor. Ama böyle iş olur mu abi? Böyle olmaz ki.
Bir de nakliyem var.
Bir nakliyesi, işçiliği, cabası hariç zaten.
Tezgahda para ödüyor.
Tezgaha da para ödüyoruz. Her şey para olmuş. Yani bu ülkede nefes almak olmuş parayla. Anladın abi, yani bu işler böyle sıkıntılıdır. Hele bir de evli ve çocuğun olduğunu düşün. Hapı hepten yutun yani.
Eyvallah.
Yani
Abi iki bin yirmi beşten e, beklentilerin nelerdir?
hiçbir beklentimiz yok. Nefes alsak yeter baba.
Vallahi.
Ne yapacağız başka yani? Ne beklentin olabilir ki bu hayattan? Bu hükümetten? Sen yaşamayı bil yeter. Eğer yaşamaya mücadele verebiliyorsan, çoluk çocuğunu aç bırakmıyorsan o yeter sana zaten. Ne yapacaksın sen? Eskiden de o birikim, bir şeyler yapayım, araba alayım, ev alayım. Abi hayat ölmüş, hayat bitmiş. Ya ne?
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Nereden biliyorsun ben hoca olduğumu?
iki bin yirmi dört yılı nereden?
Hay, hay nereden biliyorsun hoca olduğumu?
İçime doğdu. <laughs>
Hadi görüşürüz. İyi çalışmalar.
iki bin yirmi dört yılı hanımefendi.
Nasıl geçebilir ki?
Bakmıyor bak bak. Çekiyorum şu anda, kayıttayım. Eyvallah. Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Hocam ne haber? Nasıl geçti abi iki bin yirmi dört yılı?
Kötü.
Valla.
Evet.
iki bin yirmi beşten de beklen abi.
Vallahi umarım herkes için
Abi indir yüzünü göreyim. Abi dur, mikrofon orada.
umarım herkesin istediği, dilediği gibi bir sene olur herkes için.
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkür.
Sen ne diyorsun hocam?
Domates olsun yüz lira, salatalık olsun yüz lira, her şey yüz lira olsun.
Eyvallah baba, sağ ol.
Tamam mı?
Teşekkürler, sağ ol. iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti? Gitme.
Bu ülkede yaşamıyorum ama bence herkes için kötü geçmiştir.
iki bin yirmi beşten beklentileriniz nelerdir sizin?
E, sağlık bekliyorum ama Türkiye için hiçbir şey beklemiyorum.
Yapma be. O kadar umutsuz musunuz?
Hiç. Evet.
Eyvallah.
Her geldiğimde daha kötü buluyorum çünkü.
Nerede yaşıyorsunuz?
Almanya'da yaşıyorum.
Hangi şehri?
Hannover'e yakınım, Hildesheim'da yaşıyorum.
Almanya kadar bir sosyal devlet olabilir miyiz acaba?
Mümkün değil. Mümkün değil.
Orada nasıl e, vatandaşına, halkına sahip çıktığını ben duyuyorum, takip ediyorum.
Sosyal devlet, sosyal devlet.
Maalesef.
Hakkın, hukukun olduğu bir devlet. Ee, ama Almanya'yı kötülenleri de kınıyorum. Tamamen yalan konuşuyorlar.
E, Almanya bizi kıskanıyormuş.
Neyi kıskanç? Neyi kıskanç? Yani e, burada akrabalarım, ailem yaşadığı için üzülüyorum, üzgünüm. Ve e, ben bir sene içinde dokuz kere geldim buraya.
Aradaki farkı görüyorsunuz artık.
Ve yani iki ayda bir geldiğimi düşünürsem her sefer biraz daha geride. Ama genelde e, topluma daha fazla kızıyorum. Ona daha fazla kızıyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi seneler diliyorum.
Rica ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Nasıl geçti iki bin yirmi dört yılı?
Ee, çok güzel ve keyifli geçti. Çok çok güzel şeyler oldu.
iki bin yirmi beş nasıl geçecek senin için?
Ee, hiçbir fikrim yok. <laughs>
Ne bekliyorsun iki bin yirmi beşten?
Ee, mutlu olmayı bekliyorum yani. Umarım güzel şeyler olur.
Harikasın, süpersin. Ben de sana başarılar diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ ol. Adın ne?
Nehir.
Neyiz? Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Ee, tasarımcı olmak istiyorum.
Aferin sana. Her şey gönlünce olsun, değil mi?
Teşekkürler.
Süpersin, sağ ol. Eyvallah.
İyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl geçti iki bin yirmi dört yılı?
Valla mevcut ekonomik koşullarda böyle mücadeleyle geçti açıkçası. Ee, anlaşılan o ki iki bin yirmi beşte öyle geçecek yani.
Nedir beklentileriniz?
Yani bütün herkes için refah ve sağlık dolu, mutluluk dolu bir ülke diliyorum. Gerçekten de şahane bir ülkede zorlu şartlarda yaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl herkes için çok daha güzel olsun. Ülkemiz ve tüm dünya adına, tüm çocuklar, dünya çocukları adına harika bir yıl olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi seneler diliyorum.
Sağ olun.
Güzel geçmedi ülkemiz adına.
Yapma be.
Ülkemiz adına hiç iyi geçmedi. İnşallah iki bin yirmi beş.
Lütfen bir dakika. iki bin yirmi beş nasıl ge- geçer sizce?
Daha zor olacağını tahmin ediyorum.
Nedir beklentileriniz?
Öncelikle hayat pahalılığı, E, sağlık, özellikle sağlık e, olayları. Böyle. Bu kadar.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Gitmeyin.
Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Abi iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti?
Nasıl mı geçti? Sence nasıl geçebilir? Rezalet.
Yapma be.
Her şey pahalı, şey alınmıyor. İnsanların alım gücü yok. İnsanlar gerçekten zor durumda. Yani her şey ateş pahası.
Abi iki bin yirmi beşten ne bekliyorsun?
yirmi beş. Gerçekten yirmi beşi girer girmez yirmi dörtü mumla arayacağız. Tabi. Bak beş verdi, yedi geri alacaklar.
Sen ne diyorsun kardeşim?
Ben yorum yapmayayım.
Yapmayayım diyor.
Yok.
İyi abi tamam.
O palamut bir arkadaş o.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Nasıl geçti abi iki bin yirmi dört yılı?
Çok süper.
Vallahi.
Gerçekten harika. Aç kalmadık en azından.
Eyvallah baba, sağ ol.
Çok.
Teşekkür ederim. Merhaba efendim, nasılsınız? Nasıl geçti iki bin yirmi dört?
Merhaba, sağ ol. Fena değil. İyi geçti.
iki bin yirmi beşten ne bekliyorsun abi?
Hiçbir şey beklemiyoruz.
Ne diyorsun?
Beklemiyoruz değil mi?
Geçti.
Tabii ki de berbattı.
Yapma ya, bir saniye dur şöyle geçeyim.
Yani her şey tabii ki e, pahalandığı için, alım gücümüz düştüğü için, işsizlik arttığı için o yüzden zor bir yıl geçti. Umarım önümüzdeki yıl daha güzel olacak diye inanıyoruz.
Ne bekliyorsunuz iki bin yirmi beş yılından?
İktidarın tabii ki değişmesini.
İlk önce o mu?
Tabii ki her şeyin daha da uygun olmasını, alım gücünün artmasını istiyoruz. Yani bu şekilde.
Eyvallah. Bir de eşinize soralım. Merhaba, ne haber?
Merhaba, sağ olun.
Nasıl gidiyor?
Yani normal. İdare etmeye çalışıyoruz.
Abi nasıl geçti iki bin yirmi dört?
Valla biraz zor geçti yani bu ekonomik şartlardan, hani inşallah bu sene iyi gider <laughs> diye tahmin ediyoruz, bakalım.
iki bin yirmi beşten umutlu musun?
Valla şu an değilim. <laughs> Yani biraz kötü başladı yani, hem asgari ücretten hem ekonomi şu an çok kötü.
Aynen, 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 aynen.
İnşallah ileride düzelir yani, bakalım.
Eyvallah. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Evet.
İyi. Eyvallah baba. Baba nasıl geçti iki bin yirmi dört?
Çok kötü.
Yapma be.
Her şey kötü. Bundan sonra daha iyi olacak garantisi var mı? Yok.
iki bin yirmi beşten ne bekliyorsun abi? Nasıl olur iki bin yirmi beş?
Bu ülkeden hiçbir şey beklemiyorum. Bu yönetimden hiçbir şey beklemiyorum. Hiçbir şey düzelmez.
Hadi ya.
Evet, var mı düzelecek diyen çıksın. Çıksın. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ne?
iki bin yirmi dört valla e, bilmiyorum öyle böyle. Şimdi kişiye göre değişiyor nasıl geçti.
Siz kendinize göre bir yorum yaparsınız artık.
Kendime göre, kendime göre.
Bir dakika abi.
E, biraz tabii e, bütün gün haber ay konuşamadım. Ekonomik krizi haberleri dinlemekle, e, kadına şiddet, çocukları olanlar, ekonomi yani çok berbat, bilmiyorum. Allah hani herkesin yardımcısı olsun gerçekten vatandaş olarak yani Çok zorlandığımız biraz yıl. Daha da seneye bilmiyorum ne olacak. Her şey katlanık. E, devletimizin verdiği de malum e, vatandaşa. İnşallah ne bileyim artık güzel olur diyorum yani herkes adına.
Eyvallah, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağlığın iyi mi? Maşallahın var.
Pek değil, <laughs> gripim.
Aa, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Nasıl geçti iki bin yirmi dört yılı?
Okay. Annem, <laughs> I, I, I think I'm happy. Very good.
Eyvallah, sağ ol.